Herkese merhabalar, İlave T V'ye hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hazırlık dönemini geride bıraktık. Artık şahlanma dönemine geçiyoruz. Sözünü soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave T V her yerde, İlave T V sizleri seviyor.
Hiçbir şey düşünemiyorum.
Neden efendim?
Konuş, konuş, konuş.
Siz ne diyorsunuz bu konuda? Peki?
Biz size soruyoruz, şahlanış dönemine giriyor muyuz?
Hayır.
Neden? Ekonomi olarak, sanayi, teknoloji, eğitim olarak iyi değil mi?
Her şey ortada. Her şeyi görüyoruz, yaşıyoruz.
Memnun değil misiniz efendim?
Hayır.
Daha önce, iki bin öncesi daha mı iyiydi bu durumda?
Yani daha iyi derken
Yani geçim standartları bakımından, alım gücü bakımından daha mı iyiydi?
yani biraz daha iyiydi tabii ki.
Şu anda daha kötü diyor.
Yani gitgide kötüye gittik. Maalesef.
Teşekkürler. Efendim siz ne düşünüyorsunuz?
Rica ederim.
Benim aklımda da bir düşünce yok. Yine de teşekkür ederim sorduğunuz soru için.
Efendim Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki hazırlık dönemini geride bıraktık, şahlanış dönemine geçiyoruz dedi. Ne düşünüyorsun?
Ya nerede ya? Her şey yani meydanda işte şimdi her şey ateş pahası daha da.
E şahlanıyormuşuz.
İleri ne şahlanması, aşağı düşüyoruz aşağı.
Aşağı doğru mu şahlan?
He aşağı aynen.
Niye abi? Memnun değil misiniz? E, e, ekonomi, sanayi, teknolojiden.
Vallahi teknoloji var ama onlar için iyi yani teknoloji. Yani biz de aşağı iniyoruz.
Bizim mi değil? İyi değil diyorsunuz abi.
Yok.
Memnun değilsiniz.
Yok yok.
Efendim siz memnun musunuz? Şahlanış dönemine geçiyor mu ülke?
Konuşmayayım ben.
Niye?
Öyle konuş.
Başım derde girer diye mi korkuyorsun abi? Alırlar diye mi?
E, seni aldılar git, ben izledim.
E ne yapalım abi?
Senin kanalından izledim seni.
Alıyorlar el arada. Biz de seni kurtarırız abi.
<laughs> Teşekkür ettim.
Rica ederim, sağ olun.
Konuşmayacağım. Sağ olun.
Şahlanalım o zaman.
Şahlanabiliyor muyuz?
Vallahi bilmiyorum, şahlanabiliyor muyuz?
Siz şahlandınız mı?
Vallahi ben şahlanamıyorum şu anda.
Niye? Ekonomi iyi değil mi?
Ekonomi normal. Ekonomide herhangi bir sıkıntı yok zaten.
E niye şahlanamıyorsun abi? Şahlanman lazım.
Ya kendi, kendi kendime göre şahlanıyorum. Ama başkası hak şahlanıyor mu, şahlanmıyor mu hiçbir bilgim yok.
Halk şahlanıyor mu sence? Gördüğün kadarıyla nasıl abi? Çevrende, eşin, dostun.
Vallahi herkes mutlu ve huzurlu diye düşünüyorum şu anda.
O zaman şahlanmışız abi.
Muhtemelen.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim, kolay gelsin.
Ve katılıyorum sonuna kadar. Kötü olan her şeyde şahlanışa geçtik.
Niye abi? Nesi kötü? İyi diyorlar.
İyi olan hiçbir şey yok ki.
Ekonomi çok iyiymiş, tarım iyiymiş.
Doğru, onların ekonomisi çok iyi. Onların ve yandaşlarının, onların çevresinde bulunan herkesin ekonomisi süper.
Halkın?
Halkın, o halk köle bence şu an halk. Onların kölesi.
Zaten bir tane yazar demişti, biat edeceksiniz, ram edeceksiniz demişti.
Ha.
Köle olmayı kabul ediyordu kendisi zaten.
Ve onlar zaten baştan şartlanmış, kabullenmiş, köleliği işlerine sindirebilmiş insanlar.
Evet, ram edeceksiniz diyor, biat edeceksiniz diyor.
Ve evet, herkesin de öyle olmasını istiyorlar.
Tabii mecbursunuz diyor.
Evet, onlar kendileri mecbur, biat ediyorlar. Hatta itaat ediyorlar. Hatta deseler ki köle olacaksın, oluyorlar.
Bu kişinin de Pensilvanya'da e, Evet gazetesi okurken de fotoğrafları çıktı.
Ha, onu bilmiyorum. Ama doğrudur. Doğrudur.
Beklenir mi diyorsunuz yani?
Tabii tabii kesinlikle. Ya onların zaten onlar bugün kötüledikleri her şeyi zaten kendileri yapan insanlar.
FETÖ'cü diyor herkese.
Ha tabii canım, onların dışında herkes FETÖ'cü.
Sen ben FETÖ'cüyüz, doğru.
Doğru tabii, herkes. Onların dışında herkes. Düne kadar FETÖ'cü olan onlar, el ele kol kola pozlar verenler, oraya gidenler, ayağını eline eteğini öpenler onlar. Ama onların dışında herkes nedense FETÖ'cü. Alakası olmayan insanlar bile FETÖ'cü damgası yiyebiliyor.
Peki efendim, sadece ekonomik olarak bakmazsak sanayi, teknoloji, eğitim, tarım olarak gelişmemiz var mı? Çok geliştik diyorlar. Bunu görmek istemiyorsunuz diyorlar. Halk mı görmüyor, gerçekten görmezden mi geliyor?
Hmm. Tarım olarak, <laughs> ekonomi olarak gelişmedik, geliştirdik. Diğer ülkeleri geliştirdik.
Alarak.
Tabii alarak onlardan bizim burada çok güzel, dünyada eşi benzeri bulunmayan bir ülkeye sahibiz. Bir coğrafyaya sahibiz. Ee, tarım desen, taş atsan topraktan çok güzel şeyler fışkırır. Ama nedense biz bunu değerlendirmiyoruz. Gidiyoruz dış ülkelerden ithalat yapıyoruz.
Eğitim?
Eğitim, ya şu an hangi alanda iyi olduğumuzu ben düşünüyorum, düşünüyorum, hiç bulamıyorum. Ama onları beslemek, büyütmek, kral hayatı yaşatmak bakımından süperiz, iyiyiz.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim, rica ederim.
Sağ olun.
Şahlanma dönemine nasıl geçmiş Türkiye? Üretim mi yapmış ya da bizim bilmediğimiz bir ek vergi mi çıkarmış? Yani nasıl geçmiş? Fakirliği mi sıfırlamışlar? Ha, fakirliği sıfırladık diyorlar ama otuz üç milyon kişi bu ülkede hacizdi yani. Fakirliği sıfırladılarsa hani bu otuz üç milyon değil bir milyon bile olmaması gerekiyordu. İkinci geçtim, şahlandık mı? Şahlandık. Nasıl şahlandık? İthal ederek şahlandık. Yani ihracat yapmıyoruz. İthal ediyoruz. Nasıl ithal ediyoruz? Evinizin en ufak prizinden e, televizyonunuza kadar her şeyi biz ihra- ithal ederek getiriyoruz. Şah.
Dışarıdan alıyor.
Aynen öyle. Bakın nerede Recep Tayyip Erdoğan bundan bir üç dört hafta önce re- buzdolabı satışlarını arttırdık dedi. Şimdi buzdolabı satışlarının arttırma senin e, üretiminin m- fazla olduğuna gelmiyor. Buzdolabının içindeki motordan tutun, buzdolabının soğutma sistemlerine kadar hepsi yani ithal olarak geliyor. Yani bizim yaptığımız burada bir şey yok. Şahlandık. Nasıl şahlandık?
Sürekli ona, ona buna maske gönderdik. Amerika Amerika'ya maske gönderdik. Ne yaptılar abi? Teröristlere gönderdiler. Bizim yaptığımız maskeyi bize sıktılar yani. Ha burada şahlandık. Ya şimdi şahlanmayı ispat etmek istiyorsa kendileri bunu bir verilerle açıklamaları gerekiyor. TÜİK'le mi açıklayacak? Yani TÜİK'e de güvenmiyoruz ama TÜİK verilerini şu şurada bu kadar arttık, bu kadar ihracat yaptık. Göstersinler yani verileri. Benim diyeceğim şey bu.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Vallahi bence bayağı bir geçtik, hatta sağlam geçtik yani. Hiç, ha, bayağı iyi geçtik çünkü artık hani yapacak bir şeyimiz yok.
Bayağı iyi geçti.
Hani evde oturmaktan başka bir şey yok.
Kötü mü ekonomi, sanayi, teknoloji, tarım?
Belamızı sıktılar abi. Belamızı sıktılar, öldürdüler bizi abi. Baksana ekonomi yok ki.
Niye?
Normalde bu, bu zamanlarda oteller açık olurdu. Ee, yabancı misafirler olurdu. Hani burası daha kalabalık, daha iyi olurdu ama bu şu, şu ana baktığın zaman herkes iki ay önceden işsiz yani, iş yok.
E, şeyle mi uğraşıyorsun? Turizm işiyle mi uğraşıyorsun?
Evet, turizmciyim, evet. Evet.
Pandemide en çok etkilenen sektörlerin başında geldi.
Evet.
Ne kadar işsiz kaldın? Devletten destek aldın mı? Maaş desteği aldın mı?
Bir destek görmedim. Hani e, bankalar da kredi vermedi açıkçası. Hani biraz bayağı bir zorluk çektik yani. İster kredi de alamadık.
Kredi de alamadın.
E, devlet de bin lira verdiyse üç bin lira aldı zaten. O da güzel koydu. Allah razı olsun devletimizden. Başka da bir şey yok yani.
Eyvallah, teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim abi. Görüşürüz.
Doğrudur.
Şahlanış dönemine geçtik mi?
Evet, geçtik tabii ki.
Nasıl geçtik abi?
E, Şu anda mesela e, Türkiye'de, dünyada bir hastalık var, korona hastalığı.
Evet.
E, yine de bizim Türkiye güçlü, ayaklarının üstünde durabiliyor.
Evet.
Yani e, o kadar ekonomiler batmış.
Nerenin batık mesela?
Mesela nerenin batık? Amerika'nın batık.
Batık mı?
Tabii ki batık. İç savaş nerede çıkacak? Bir seçim oldu, ülke birbirine girdi.
Evet.
Türkiye'de seçim oluyor, herhangi bir şey olmuyor.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı olmuyor. Yani en azından o, o şekilde de bakmak lazım.
Evet. Burada da bir seçim oldu. Ertelenmişti, tekrarlanmıştı. Neresiydi? İstanbul'du galiba. Aynı onun gibi oldu.
Ama o il bazında olmadı.
Evet.
Dünya, yani bütün ülke genelinde oldu orada. Öyle bir sıkıntı var. Şu anda Türkiye iyi yani.
Memnun.
Memnunuz tabii, hayatımızdan memnunuz. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin.
Yani anlamıyorum e, o neden.
Şahlanış dönemine geçtik mi? Şahlanıyor mu ülke?
Vallahi bilmiyorum.
Siz şahlandınız mı ekonomik olarak?
Teşekkür ederim. Ben öyle bir e, şahlanma görmedim.
Sizde yok mu?
<laughs> Yok yok.
Niye abi, emekli misin?
Gök. Emekliyim ben.
Emeklinin durumu iyi diyorlar.
Emeklinin durumu iyiyse iyidir yani. Bir şey.
Sizin?
Allah'ımıza şükür. Bir problem.
Çok şükür diyorum.
Çok şükür.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Yarın açıklayacak şahlanış dönemini.
Nasıl bir şahlanış bekliyorsunuz?
Bakalım, bekleyiz.
İyi mi?
He?
Siz şahlandınız mı mesela?
Herhalde iyi olur. Yarın dinleyelim bakalım bir.
Siz kendiniz şahlandınız mı?
Bir şey diyemem. <laughs> Şahlandığımıza, şahlanmadığımıza bir şey diyemeriz. <laughs> Yarını bekleyelim bakalım. <laughs>